Alma oğlum kimseyi içeri. N nasıl almayayım abla? Müşteriyiz diyen giriyor içeri. Ya resmen kamp kurdular buraya. Soru sorarlarsa cevap verme. Hadi kalk elini yüzünü yıka. Hadi. Bilmiyorum diyorum zaten. Ya, tanımıyorum diyorum. Sokaktaki esnaf da merak ediyor ne oluyoruz diye. Anladım. Tamam. Biz Kadir Bey'le konuşuruz, ne yapacağımıza öyle karar veririz, tamam mı? Sen kapıyı kapat, <laughs> kimseyi içeri alma. Bugün çalışmıyoruz dersin. Tamam abla. Dükkan doluymuş, ne yapacağız? E orası halka açık bir lokanta. Şimdi gitmesen gazetecisin diyemezsin ki. Ya yeter ki seni rahatsız etmesin kimse. E, rahatsız ediyorlar ama işte. Sinirler bozuluyor mu, bozuluyor. Ben en çok yaşaranlardan bir şey bekliyorum. Birini sokacaklar içeri, bir olay çıkaracak... ...kameraların eline malzeme verecek, biz de ne olduğumuzu anlayamayacağız. Abla, şuna baksana. Tamam. Alo efendim Sinem. Fatma Gül bugün kimseyle görüşmek istemiyor. Seninle bile. Tamam. Tabii ki biz de öyle düşünüyoruz zaten. Çok teşekkürler. Hoşça kal canım. Hiç ortaya çıkmasın diyor. O da öyle diyorsa yandık biz. Ha ben anlamadım. Bu nasıl bir gizlilik kararı? Herkes her şeyi konuşuyor yani. Güya gizli. Çok haklısınız çünkü onlar olayı istedikleri gibi çarpıtıp malzeme veriyorlar dışarı. Ben şimdi savcılığa giderim hem bu koruma durumuyla ilgili olayı bir araştırırım. Ondan da haber çıkmadı henüz hem de şu son durumla ilgili bir dilekçe veririm ama... ...yani hemen bıçak gibi kesilmez daha bir süre devam eder. Bir an önce normal hayatıma geri dönmek istiyorum. Oo dur daha yeni başlıyoruz. Senin evden çıkmaman lazım. Ha sen çıkmayacaksın Kerim çıkacak. İşe gideceksin, alışverişe gideceksin, doktora gideceksin. Nasıl olacak bu iş? Ay yeter. Sen dışarı çıktın ama mikrofonları senin suratına dayayacaklar. Bak gör. Üstüne var mı artık kızım? Keşke bir, birkaç günde bir yere kaçıp gidebilseler değil mi? Ama nereye gideceksin ki? Olur vallahi. Ne olur be? Efendim abi. Ha Kerim, işte misin? Yok abi, işi bıraktım ya. Ne oldu? Ya, ne oldu ki? E neyse canım, belki böylesi daha iyi. Bak şimdi. Ne oluyor abi? Sen şimdi eve gel. E, yok yok, eve gelme. Şimdi burada bir sürü adam var, takip ederler seni. Gazeteciler falan var. E, sen arabayı otoparka park et. Sahildeki otoparka, oradan buraya doğru yürü, iki sokak kala beni ara. Ama kimseye görünme bu arada. Ya ne yapıyoruz ben anlamadım ki. E, birkaç günlüğüne kaçıracağım sizi buradan. ...ben beş altı yıl önceydi. Bu evi aldırdı bana. Arazi kıymetli. Sen istediğin gibi bir şey yaptırırsın. İstersen baştan aşağı değiştir. Ben ne değiştireceğim abi? Bana ne? Bu arazi, bu ev senin sayılır Kerim. Abi biz sadece misafiriz. Ayrıca ben ev falan da istemiyorum. Birkaç gün kalacağız o kadar. Teşekkürler. Neyse. Bunları konuşmak için daha erken. İşte geldik. Girin içeri girin. Bavulları ben getiririm. Bırak abi ben alırım. Birini bana ver istersen. Tamam yürü. Buzdolabı da ağzına kadar dolu. Daha dün detaylı bir temizlik yaptırmıştım zaten. Güle güle oturun. Sağ ol. Sağ ol. Burada sizi hiç kimse rahatsız etmez. Hoşça kalın. Eğer bir şey isterseniz beni arayın, Getiririm. Güle güle. Peki, görüşürüz. <laughs> Bir süre burası bizim evimiz olacak. Sadece kimisin?